Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Dilan Cevahir'in sevkiyatlarını polise ihbar ettikten sonra Cevahir mallarının yakalanmasıyla deliye dönecek ve hatta ihbar eden kişiyi bulup öldürmek için harekete geçecek. Fırat ise en son babasının artık hain olduğunu inandı ve onu pusuya düşürmek için elinden geleni yapacak. Ve Hasan şimdilik Cevahir'in adamı olsa da sonradan Baran Hasan'ın Cevahir için çalıştığını öğrenince onun da ipini çekecek. Ve en son Baran Kudret Bey Cevahir'in sevkiyat araçlarını basmak istese de Dilan buna engel olmuştu. Ve Baran ilk başlarda Dilan'a kızsa da sonradan bu konuda ne kadar haklı olduğunu anlayacak. Ve Cevahir yeni bölümlerde artık Dilan'ın kendisini ihbar ettiğini öğrenince Dilan'ın ipini çekmek istese de Sabiha artık Cevahir'in Baran'a ve ailesine zarar verdiğini gördükçe artık Baran'la işbirliği yapacak. Ve yeni bölümlerde artık Cevahir'in sevkiyatı ne varsa hepsini polise ihbar edecek. Ve böylelikle Cevahir de artık zayıf düşecek. Ve Cevahir güçsüz düştükten sonra Baran artık Cevahir'i bitirmek için harekete geçecek ve artık Cevahir'in kaçacak hiçbir yere kalmayacak. Ve ileriki bölümlerde Sabiha Hanım da Hasan'ın Cevahir için çalıştığını öğrendikten sonra artık bu ikilinin hem Sabiha hem de Baran işini bitirecek. Ve artık Baran ve Dilan rahat bir nefes alacak. Azade ise en son Gül ile Dilan'ın konuşmalarını duyduktan sonra tam bir karabeyli olduklarına inanacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.